Ben Muhamed Sagdati, Mati Logoresi Okulu'nda matematik öğretmeniyim. Bugünkü dersimiz matematik, sınıf 8, konu dönel cisimler, ders birimi, koninin hacmi, ders tipi açıklama. Bir koninin hacmi aynı taban ve yükseklikte silindrin hacminin üçte birine eşit. İşte iki kez. V eşittir 3'te 1 defa B defa H. V eşittir pi defa R kare olduğundan V eşittir 3'te 1 pi defa R kare defa H. Formülü elde edilir. Örnek, taban yarıçapı R eşit 3 cm ve yanal yüksekliği S eşit 5 cm olan koninin hacmini hesaplayalım. V eşittir 3'te 1 R kare defa H, A eşittir H kare artı R kare. H eşittir karekök S kare eksi R kare, karekök 5 cm kare eksi 3 cm, karekök 10 cm kare eşittir 4 cm. V eşittir 3'te 1 pi defa R kare defa H eşittir 3'te 1 pi defa 3 cm kare defa 4 cm eşittir 37 tam %68 cm küp. Ev ödevi Matematik 8, sayfa 169, ödev 4. Teşekkürler.